Bu yüzün 2004 yılında elinden tuttunuz. Niçin? 2003-2004 eğitim öğretim yılı Sakarya Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. 93-94 Anadolu Öğretmen Lisesi girişliyim. Isparta Gönen Öğretmen Lisesi mezunuyum. Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. Ben üniversiteye gelirken KPSS yapıyorum. KPSS dediniz. Girdim. Puan dediniz. Aldım. 2005'te görevde miydiniz? Sen dışarı? 2005'te görevde miydiniz? Görevde doğru. Görev 2005 yılında. Çıktı. Öğretmen atamaları müracaatının son günü. Sayın eski bakan Hüseyin Çelik, personel başkanı Remzi Kaya, şu an milletvekili müsteşar Necat Birinci, üçü bir araya gerek yönetmek çıkararak benim bölümüme, Türk öğretmenliği bölümüne, başka bölümden öğretmen alımı yapıldı mı yapılmadı mı? Yapıldı mı müsteşarım? Yapıldı mı yapılmadı mı? Sen biliyorsun. Yapıldı mı yapılmadı ya, Yapıldı söyleyin, mı Yapıldı mı? Yapıldı. Cevabını biliyorum. Mahkeme mahkeme kararı elimde. Danıştay 12. daire. Sayın Hüseyin Hüseyin Çelik Bey iptal edilmişti. Hüseyin Çelik Bey'i çok iyi biliyor. İptal edildi. İptal kararı elimde. Mahkeme kararı elimde olduğu halde 2005 yılı tarih 2010. Atanamamışım. Atanmak da istemiyorum. Atamayın. Bu diplomayı da götürün. Danıştay Kızmayın, sinirlenmeyin. Bu bir diplomalar, kimsenin diploması değil. Onlar uzun vadede. Bu diplomayı da emanet hayır, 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 olarak, emanet hayır, hayır, hayır. olarak gönderin. İstemiyorum. Ben, kaderim, kaderim, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı değil artık. Kaderim sizin elinizdedir. Kaderim kendi elimde. Bakın, eğitimin nihai amacı şudur. Arkadaşlar, hepimiz için konuşalım. Lütfen istirham edelim. Bakın, eğitimin nihai amacı şudur. Ben şunu öğrenmiştim. Vatana, millete, zihinsel ve ruhsal yönden sağlıklı bireyler yetiştirmektir. Doğru mu? Evet. Bakın, şu intihar öğretmen, intihar eden öğretmen arkadaşlarım, lütfen çeker misiniz kameraman arkadaşım? Evet. Lütfen, intihar eden öğretmen arkadaşım. 2007 yılında sadece 7 öğretmen. Bakın, intihar eden öğretmen adaylarımız. Arkadaşlar bunu aklınızdan Ataması bile yapılmayan... geçirmeyin. Aklınızdan bile Bakın, geçirmeyin. Bakın, 2008 yıl, yazık. günahdır. günahtır. Bunun veremezsiniz. Şu an ekranları başında yaklaşık 700 bin tane öğretmen adayı yetiştiren anne gözyaşlı bir şekilde bizi televizyon başında izliyor. Hepsinin ellerinden öpüyorum sizleri yetiştirenlerin. Sizler ağlamayın. Sizi bu hale getirenler utansın. Sayın Başbakanım. Bakın. Sayın Başbakanım. Burada bir temsilciniz yok. Sadece bir müsteşar var. Temsilciniz yok. Kınıyorum. Aldığınız maaşlar helal olmasın. Helal değildir. Gelip burada sahip çıkmanız lazım. Bakın. Evet, her zaman her zaman Milli Şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un özlü sözü bir o şeklinde söze başlayan Başbakanım İstanbul'da olduğum için İstanbul'daki konuşmanızı veriyorum. Yıl 2002. Yer İstanbul. Seçim konuşmanız. Dikkatli dinleyin Sayın Başbakanım. Birçok göncümüz. Özellikle öğretmen adaylarımız işsiz kaldı. Ülkede eğitim çekmiş köy okulları kapanmış. Merkezli okullar bile öğretmen diye can çekişiyorken sen sınavla öğretmen seçmeye kalkıyorsun. Bıraksana genç öğretmenlerimiz gitsin çalışsın. O kadar sene bekler. Sonra al. O adamla heves kalır mı? Sayın Başbakanım siz bu sözleri söylediğinizde ben 22 yaşındaydım. Şimdi 30 yaşındayım. Eşimden ayrılmak üzereyim. <laughs> Bakın, 2003-2004'te okulu bitirdim. 2003-2004 yılında biz okulu bitirdiğimizde anne karnındaki bebekler şimdi okullu oldu. Ben hala okulum bekliyorum. Okul değil, mezara gitmek de istemiyoruz. Öyle bir şey de yapmayız zaten. Biz mezara değil, okulumuza gitmeyiz. Biz intihar etmek istemiyoruz. Biz bu vatana milleti yetiştirdiğimiz evlatlarla ihtihar etmek istiyoruz. <laughs> Sayın Müsteşar'ım. Şubat ataması, bakın, Abbas Bey, lütfen, hepimizin derdi, der. lütfen, istirham edin. Bakın, Eylül ayı, 20 bin öğretmen alıyoruz diyorsunuz. Doğru mu? Doğru. <gülüyor> 10 bini <laughs> sözleşmeli, 10 bini kadrolu. 10 bin sözleşmeli, zaten mevcut çalışan öğretmeni, adı değişiyor, kadroya geçti. Dışarıdan öğretmen alımı var mı? Yok. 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 10 bin tane dışarıdan sözleşmeli öğretmen aldık. Kaç kişi aldık? 10 bin kişi. Şubat ayı, sayın bakan çıkıyor, 10 bin kadrolu öğretmen alıyoruz. Ocak, ay e Eylül'de kaç tane sözleşmeli almıştık? 10 bin. Tutuyor, 10 binle kadroya geçirdik mi? Geliyor, tamam. Bakanımız çıkıyor. Bin tane... 30 bin tane öğretmen alımı yaptık. Yuh be, kamuyu bu şekilde kandırılıyor be. <laughs> Bakın, ben, ben 6 yıldan beri köyüme çok az gidiyorum, sadece bayramlarda gidiyorum. Niçin? Niçin? Köye her gittiğinde artık kahvede, sokakta sen daha atanamadın mı? Okudun da ne oldun? Sen ne yaptın diyorlar. Bunun cevabını vermek güç. Şu an dershanede çalışıyorum. Çocuk sözelden ilk bine girmiş. Gidebileceği en yüksek yer Türkçe öğretmenliği. Yazdıramıyorum ben Türkçe öğretmenim. Hocam senin gibi olursam ne yapacağım diyor. Neyi tercih ettireyim ben üniversitede bana gözük öğrenince? Bana bu soruyu soruyor. Öyle. Hocam sizin gibi olursam ne yapacağım ben? KPSS kazanım ne yap? Oğlum okuma mı değil? Öğretmenim. Evet tanıyorum. Evet. Bakın lütfen Toparlıyorum. Bunlar hepimizin ortak sorunu Abbas Bey. Şu an kimse fazla konuştuklarına rahatsız değil. Hepimizin ortak sorunu. Hayır. Bakın evet, evet. 2005 yılında mahkeme iptal etmişti Hüseyin Bey'in, Sayın Hüseyin Çelik'in yaptığı şeyi. 2005 yılından beri bekliyorum. Sayın Muharrem İnci makamınızı ziyaret ettik. Elimizden tuttu. Ne yapmamız gerektiğini göstermişti müsteşarın yanına, e, Türkçe ilk öğretim bölüm başkanının yanına gittim. 2006 Mart ayı dinleyin arkadaşlar. Benim mahkeme kararım var. Atayacaktınız dedim. Bana denilen şu. Mart'ın 28'inde sizin atamanız yaptı. Zaten mahkemeye verdiniz, kazandınız, haklısınız. Atamanızı yapacağız. 2006 Mart geçti, 2007 Mart geçti, 2008 Mart geçti, 2009 Mart geçti, 2010 Mart geçti. Beş yıldan beri KPSS yazıyorum. Evliyim. Çocuk yapamıyorum. Ya. Şimdi sınav hazırlanıyor çünkü. Çocuk yapamıyorum, yaşım 30 olmuş. Askerliğimi yapmadım, gecikti. Geçen yıl gittim. Sınav kazanacağım diye. Sayın Başbakan diyor ki, üçer çocuk yapın. Nasıl yapalım bu durumda? Sayın Başbakan, sizin oğlunuzun gemiciğinde tayfaya ihtiyaç varsa bakın hep tayfa. Sizin oğlunuz gemisinde çalışır. Evet, teşekkürler. Evet. Evet. Tamam. Biz sayın Başkan, veliler de var burada. Sen yeterince kullandın söz hakkını. Buyurun. Bak ondan sonra söz hakkı vermiyor demeyin. Bak, so, son, olur. Evet, bak, siyasete bak. girmeyin. Kendi. Siyasete girmiyorum. Evet. Ee, elimde belge var. Ee, Ünal Yarımağ'ın imzalı. Ee, Yükseköğretim Kurulu Merkezi. Başkanı. Evet. E, 2005 yılında Sözleşmeli ve kadrolu alınan Türk öğretmenlerinin sayısı 3114 e, olması lazım. 69 puanı olan adayın sıralaması 2900. Benim puanım 70.50 Yani 70 buçuktu. Bana e, verilen şeyler e, 71.520 71.523'te kaldı söyleniyor. Hayır. E, 2900 kişinin puanı 69 benim puanım 70 buçuksa 3100 küsür kişi atanmışsa benim atanmam gerekiyordu. Ben bunu mahkemede de kazandım. Beni kazandığım halde atamıyorsunuz. Daha hala ben neyin mücadelesini vereyim? Ben de mi çıkıp kafama sıkayım? Yok, yok. Allah korusun. Ne? Allah korusun. Öyle bir şey ne? Ne? Bakın. Bakın. Abbas Bey bunlar acı gerçeklermiş. Bunları konuşmamız lazım arkadaşlar. Bunları konuşmamız lazım. Bir öğretmen adayımız. Bakın. Arkadaşlar karamsar olmayın. Dur. Bakın. Evet. evet. Bakın. Abbas Toparlayın Bey. lütfen Toparlıyorum. ama. Toparlıyorum. son cümleniz yoksa keseceğim. Evet. Son cümle Evet son cümle. Ne diyebilirim ben bu durumda? Ne evet. diyebilirim? Şu durumda. Öğret. <laughs> Bakın şu durumda son cümle. Nasıl izah edeyim? <laughs> Abbas Bey lütfen. Evet. Çok dolusunuz, çok haklısınız ama başka dolu arkadaşlarımız da. Bakın, e, tamam küçükken size ne olacağınızı sormuşlardı. Bana sorduklarında öğretmen olacağım dedim. Onun için öğretmen gittim, 93'te. Farklı bir liseye gitseydim, sağlık meslekçisinden liseyi bitirdim mi öğretmenim, üniversite okumama gerek yoktu. Sağlık memuruydum. Özledim. İnşallah olursunuz, olacaksınız da. Teşekkür ediyoruz, edinlerle. teşekkür eder. Buyurun. Bakın, buyurun, tamam. Katacağım. Bakın Hariklerin ve delikanlıca cevabınızı verin. Teşekkürler, buyurun.